Evet, bu arada değerli dostlar, dün Güllü'nün oğlu aradı beni, Tuğberk. Ağlayarak abla hakkını helal et dedi. Ee, ve dedi ben çok vefalı bir insanım. Dün paylaştığım video ile alakalı. Ee, bu televizyonlarda yapılan programlardan dolayı çok incinmiş. Ee, neticede o da ifadesini verdi. Önce çocuğa işte evde sen de vardın dediler. İşte ee, böyle saçma saçma, çocuk İstanbul'da evindeymiş. Ve soğukkanlı bir şekilde böyle bir olayda bir erkek olarak ayakta durmaya çalışırken her şeyi yaptılar. Cenazede sigara içmiş falan. Abi bak, çok büyük şok. Yani rahatlamak için sigara içen bir insan için bir şey o an şuursuz. Bak siz çok yakınını kaybeden birisi var. Mesela ben ablamı kaybettim. Yani gerçekten çok ağır bir şok. En yakın arkadaşım hep yanımdaymış. Dedim ki sen niye gelmedin cenazeye? Hatırlamıyorum geldiğini. Yani o anda sigara içen bir insan için sigara içme rahatlama şekli olabiliyor. Onu eleştirdiler. Yok kız işte abim attı falan. Abi çocuk İstanbul'da. Böyle herkes bir şey. O da emniyete ifadesini vermiş. Emniyetin soruşturmasını bekliyor. Teşekkür etti. Bu, bu cenazeyi reyting malzemelerini yapanlara, isyanıma teşekkür etti. En son habere ve bana ve en son habere de sana da geleceğim. Biraz kendimize gelelim. Teşekkür edeceğim dedi. Ben şimdi olayı emniyetten bekliyorum. Yani kim ne yapmış, ne etmiş, bunun en iyisini polis bulur. Kendini polis zannedenler değil. Onlar anca bu işi sulandırırlar ki öyle yaptılar. Yalan yanlış bilgileri topluma yayarlar. Ben yani İçişleri Bakanlığı neden buna savcılık yayın yasağı getirmedi bu konuya, onu da anlamış değilim. Çünkü herkes görüntüler üzerine falan filan. Neyse, çocuk aradı, teşekkür etti. Ben de aradığı için teşekkür ediyorum. Ha, olayın neticesinde kim ne yapmış ona göre biz de yorumumuzu yaparız. Bir çıksın insanları kim olursa olsun itham altında bırakmadan. Bir katil diyor, öbürü o diyor, o bilmem ne, herkese bir şey söylüyorlar. Ya bunların hepsi vebal işi. Anlatabiliyor muyum yani? Kul hakkı işi. Ama reyting için. Aa, o reyting yapalım. E, ama önemli olan Cenab-ı Allah'ın karşısındaki reytinginizde. Ha, soruşturma olsun. Bakalım biri sebebiyet mi vermiş olmuş, kızı mıdır, arkadaşı mıdır, kimidir, midir veya kimse midir? Ona göre biz de gereğini söyleriz ama insanlığınızı kaybetmeden yapın işinizi. Bunu da bilgisini vermiş olayım.